İlginç icatlar, yeni buluşlar, birbirinden renkli ve farklı projeler meraklıları için kaçırılmayacak bir etkinlik olan İnovasyon Türkiye iki bin on iki Fuarı kapılarını açtı. İstanbul Fuar Merkezi'nde dört Kasım'a kadar gezilebilecek olan fuarda birbirinden ilginç ürünler sizi bekliyor.
İnovasyon Türkiye iki bin on iki fuarındayız. İstanbul Fuar Merkezi'nde. Burada yeni buluşlar, yeni teknolojiler, patent almış yeni ürünler ilk kez görücüye çıkıyor. yediden yetmişe birçok yaş grubundan insanın hayalini, fikrini gerçeğe dönüştürdüğü ve onları sergilediği bir alan burası. Şimdi hep beraber bakalım neler bulmuşlar, neler düşünmüşler. Ahmet Üstün aslında bir kırtasiyeci. Ancak fuarda bulunmasıyla mesleğinin bir ilgisi yok. Ahmet Bey fuarda yeni buluşunu sergiliyor. Karayollarında elektrik üretecek bir sistem.
E, makinamız karayollarından araçların hareket halindeki araçların ağırlığından elektrik üretebilecek bir sistem. E, ayrıca araçlar geçmediği zaman da üretimin devam edebileceği bir sistem. Araçlar buradan geldiği zaman bu mazgalın üzerinden geçtiği zaman mazgal hareket edecek aşağıya doğru. Buradaki hareketi buradaki e, kutumuza aktarıyoruz, makinamıza aktarıyoruz. Makinamızın içinde hareketi depoluyoruz. Şu anda bizim bu elimizdeki yapmış olduğumuz makina araçlar geçtiği zaman burada kuvvet depolandıktan sonra hiç araç geçmese bile elli dört dakika enerji üretebilecek bir makinedir.
Fuarın en ilginç projesi ise bu standta karşımıza çıkıyor. Bir şeyler yemek için gittiğiniz fast food restorandaki tepsinin aynı zamanda bir televizyon olduğunu düşünsenize.
Biz inovasyon fuarında iki farklı ürünle bulunuyoruz şu anda. İkisi de yepyeni reklam mecraları. Ee, bunlardan birincisi Tepsi T V. Tepsi T V şu anda hali hazırda food courtlarda, e, büyük zincir restoranlarda, fast food alanında kullanılan tepsilerin aslında yeni bir versiyonu. Burada amacımız bizim tepsinin üstüne yerleştirdiğimiz ekranla tüketiciye direkt bir, e, içerik izletmek aslında.
Bu gitar bildiklerinizden biraz farklı. Dikkatli bakın. Siz kaç gitar görüyorsunuz?
E, bu çift taraflı gitar. Bir taraf perdeli gitar, diğer tarafsa perdesiz gitar. E, amacı iki gitar taşımaktan kurtulmak ve sahnede aynı parça e, esnasında bile e, değiştirip e, iki farklı türde çalabilmek.
Depremle yaşamaya alışmak. Bu söz özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden beri hayatımızda. Peki kaçımız alıştık? Ya da alışmak için ne yaptık? Bunu da bizler için düşünenler olmuş. Tıpkı bir kamu kurumunda çalışan Emre Yazar gibi.
Sistem e, depreme duyarlı çelik kapı olarak gözükse de ısı ve duman halinde de evde mahsur kalmanızı engelliyor ve e, Dışarı tahliye e, zamanınızı on saniye kadar bir süre, ki bu hayati öneme haiz bir süre, on saniye kadar bir öne alıyor.
Sırada fuarın en genç dahileri var. Henüz on iki on üç yaşlarındalar ama yaptıkları iş boylarını çoktan geçmiş bile. Önce seni tanıyalım.
Ee, Ecem Bayezid.
Kaç yaşındasın?
on üç.
Kaça gidiyorsun?
sekiz.
Peki bize buluşun, bu senin buluşun değil mi?
Evet.
Ee, hadi bir göster bakalım buluşunu.
Ee, şöyle, asıl amacı buluşumun e, dört işlemi daha eğlenceli hale getirmek. İlk açıldığında size dört işlemden herhangi birini soruyor. Ee, eğer doğru cevap verebilirseniz şuradaki şeker resmi sizin her doğru cevabınızda renkleniyor. Tamamı renklendiğinde beş doğru cevap vermiş oluyorsunuz ve bir şeker kazanıyorsunuz. Ee, işlemler sürekli değişiyor. Her zaman aynı işlemi sormayabiliyor. Tebrikler, doğru cevap.
Mustafa Can.
Ee, kaç yaşındasın?
on iki.
on iki yaşındasın. Ne tasarladın bize, ne e, buldun onu bir anlatır mısın?
Ee, e, saatimizi biz önce gece uyanan insanlar tarafından, yani kalkıp ışığı açıyorlar. Bundan dolayı da evdeki insanlar rahatsız oluyor. Biz bunu önlemek için yaptık. Bir el şıklatmasıyla açılıp bir daha kapanan saatimizi yaptık.
Evet, şöyle bir daha yapalım. Bir daha yap. Çok güzel. Nereden aklına geldi böyle bir şey? Böyle bir sıkıntı mı yaşadınız evde? Ne oldu?
Evet.